Dostlar selam. Bugün sizlerle birlikte Ben 10 Kahramanlık Zamanı diye bir tane oyun var. Oyun oynayacağız. İlk olarak öğreticiden başlayalım. Oyunu öğrenelim. Evet, öğretici benle konuşmak için konuşma balonuna basın. Tamam. Merhaba. Seni gördüğüme çok sevindim. Yardımına ihtiyacın var. Gerçekten ben mi? Evet, sen bize yardım etmelisin. Çünkü kötü adam. Dur. Böyle okuyamıyorum. Peki şuradaki Omnitrix'i aldıktan sonra bana dön. Tabii ki ben. Harika. Ben galiba saatten bıkmış bize veriyor. Şerefsize bak ya, işini bize devrediyor. <coughs> Müthiş. Artık havalı uzaylılara sahipsin. Tuhaf bir dedim. Vücudunda uzaylı DNA'sı enjekte ediyor. Endişelenecek bir şey. Haydi bakalım. Yuhu. Görüşürüz kahraman. Sen var ya az değilsin ha. Bam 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 bam. Hadi elmas kafa olalım lan. Tamam, sadece bu var. Yeah, minyon oldu. Bu karakterin adını unuttum ama çok zekiydi. Oo. Şey. O bayağı zıplıyor lan. Oha. Maşallah kardeş, sen çok zıplıyorsun. Gri madde ilerideki şu küçük delikten geçebilir. Ona dönüşmeyi dene. Zaten ona dönüştüm. Abi bir dakika, bunun adı gri maddeymiş. Tamam. Tamamdır. Aa, burada şey var. Büyüktü. Küçükler yolları kapatıyor. Onları yakmaya çalış diyor. Şimdi herkesin favorisi olan ateş topu olacağız. Ne yapacağım? Üzerine mi yürüyeceğim? Bir şey soracağım. Oo, bastığım yere atıyor da çok iyi oluyor lan. Tamamdır. Brrr, bana yardım eder misin? Kampiyonu donduruyor. Nerede lan o şey?
Aa, hava kafalı. Gel lan buraya. Hava kafalı. Hava kafalı. Dombik hava kafalı. Al lan bunu. Neden hiçbir şey olmuyor? Gel lan buraya. Lan. Ölsene oğlum. Heh. Sana da saldıracağım. Pişt, hava kafalı. Hava kafalı usudur. Bu da patladı. Gel bakayım. Bu da patladı. Ya hayret bir şey. <coughs> Bir şey deneyeceğim. Olmadı. Açtım. Sağ ol evladım, hayatımı kurtardı. Şimdi paslı kova ya da buradan ikleyelim. Tamam. Nasıl istersen yükleniyor. Şu anda anladığım kadarıyla sadece ateş topu ve gri madde var bizde. Evet, devam edelim. Ha, ne oldu? Aa, 4 kol gelmiş. Tabii yüklenisi. Aa, şimşek kız gelmiş. Ondan sonra insana zor muydu neydi? Gelmiş. Asit tüküren karakter mi ne gelmiş? Heh, bu. Asit tükürüyordu bu. Bir de uçabiliyordu hatırladığım kadarıyla. Uuu, uçuyor lan. Tamam, durar mısın? Dur. Dur, tamam, yeter bu kadar. Çıkış. Nasıl eski halime döneceğim? Bu doğru hatırlıyorsam eğer şey süreliydi. Hayır, Game On reklamı yapıyorlar. Uuu, uçuyorum. Ne zaman ısınacak saat? <coughs> Bunu alalım. 3 yarış tamamla diyor. Tamam, şimşek kızı olmuşum. Uy, bayağı hızlı la bu. 3 yarış tamamla diyor. Tamam, 3 yarış dedi. Bir yarış tamamla. Tamam. Yarış yeri neresi? Burası galiba yarış şeyi. Ateş topu olduk. Orada bir tane kart mı var? Bana mı öyle geliyor da ateş topu abim sıkmayı düşünüyor musun? Vurmayı falan filan. Vurmak mesela. Tamam, şimdi izin veriyor musun? Doğrusu buradan gri madde olarak da geçebilirim. Gri madde ol. Bakın şimdi. IQ be kardeşim. IQ IQ.
Bir dakikacık. Ha, burada gitmemiz gereken yer varmış ama burayı merak ediyorum. Daha hızlı gitmek için. Aa! Lan. Orada bir tane şey mi gördüm? Neydi adı? Adını unuttum. Taş, adı taşla ilgili olan şimşek taş mıydı? Neydi? Onu gördüm de neden bana vermedi? Burada fotoğraf diyor. Çek. Bu da galiba bir tane görevdi. Ama çok saçma. Tamamdır şimdi. Devam edelim. Komik duruyor. Tamamdır. Ya burada da futbol sahası var ya. Ben futbol sevmiyorum.
Orhan Bey.
Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok, biz çıkarız. İnsana zor mu ne olmadan da. Az önce ne olduğunu zerre anlamadım. Gider misin?
Ferhan abi.
Tamamdır. Şimdi şuradaki görev yerlerine gidelim. Bir tane görev yeri işte görüyorum. Lan. İnsana zor mu ya o? Dört kol var ama hiç gerek yok kırmaya. Az önce orada bir tane karakter görmüştüm ama neden vermedi ki bana?
İyi akşamlar. 29 Ocak 2024 Pazartesi saat 19. Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli, bugünkü etiketimiz.
Bunun için mi o kadar geldim?
Neydi etiketi unuttuk arkadaşlar.
Burada da yer var galiba.
Unutmadım. <laughs> Bugünkü etiketimizi unutmadım. Evet. Hemen haberlerimize başlayalım.
Gidelim de o öbür tarafta hop.
İstanbul'da kilise saldırısının zanlıları yakalandı. 51 gözaltı, 2
Kardeş hiç uğraşamam biliyor musun? O kadar hiç uğraşamam ki.
Saat 22'de belirlenen adrese yapılan baskında cinayet zanlısı her iki şahıs da yakalandı.
Lan.
İstanbul Sarıyer'deki Santa Maria Kilisesi'nde pazar ayini sırasında silahlı saldırı gerçekleştirip bir kişiyi öldüren saldırgan 11 saat sonra yakalandı.
Lan. Buldum seni. Hop buldum. Bulundun. NPC misin oyuncu mu?
Onların yakalandığını İçişleri Bakanı Yerlikaya açıkladı.
Buldum seni. Neden vermiyor bu bana karakteri?
Bu saldırı esnasında maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetmiştir.
Neyse.
Pazar günü ayin sırasında iki saldırgan İtalyan Santa Maria Kilisesi'ne gitmiş ve bir kişiyi öldürmüştü. Polis kilisede incelemede bulundu. Güvenlik kamerasına da yakalanan iki saldırganı adım adım aradı.
Geri karakterime nasıl döneceğim? Bu kim?
Yapılan operasyonlarla kısa sürede yakalandı saldırganlar.
Selam, yarışmak istiyor musun?
Gün boyu emniyet güçlerimiz 30 ayrı adrese baskın düzenledi ve şu ana kadar 47 şahıs gözaltına alındı.
Tabii, harika. Tek yapman gereken mümkün olduğunca hızlı koşarak halkaların içinden geçmek. Hazır mısın?
Yerlikaya'nın açıklamalarından sonra da operasyonlar devam etti. Gözaltına alınanların sayısı 51'e yükseldi.
Gel bakalım.
Tetiği çekenlerden birinin Tacikistanlı, diğerinin de Rus olduğu belirtildi.
Hadi bakalım.
Bu iki yabancı uyruklu DAEŞ'li oldukları belirtilmektedir.
Tamamdır. Jimce kız da gayet iyi bunun için.
Zanlı ifadeleri alınmak üzere adliyeye sevk edildi. Saldırıda hayatını kaybeden 52 yaşındaki Tuncer Murat Cihansa İstanbul'da son yolculuğuna uğurlandı.
Konuş.
Bakıyorum etiketi herkes unutmuş.
Tabii ki.
Efendim unutmadım.
Tek yapman gereken süre dolana kadar halkaların içinden geçmek.
Unutmadım. Devam edelim. Şimdi bu seçim satım ayininde bir takım ittifak hesapları yapılıyor.
2. Aa, başlamış, başlamış.
Kimler kimlerle beraber. Cumhur İttifakı bünyesinde halen görüşmelerimizin devam ettiği partiler var.
Hop. Aa.
Bizim AK Parti'den talebimiz nedir? Arnavutköy olabilir, Sultanbeyli olabilir.
Yeniden İstanbul diye seçim kazanmak isteyen Erdoğan, yeniden Refah Partisi'ni aday çıkarmama konusunda ikna edebilecek mi?
İkinci kez mi döneceğim? Ne yapacağım oğlum? Kaç kere döneceğim?
Ekrem İmamoğlu'na karşı Murat Kurum'u Cumhur İttifakı'nın adayı olarak yarışa sokan Erdoğan ilçeleri de açıkladı ama İstanbul için yeniden Refah Partisi ile dirsek temasında meclis üyeliği teklif ediyor.
Şu anda ne yapıyorum? Zerre bilmiyorum ama.
Kiliselerine yapmamıza gerek yok. Bunu zaten etik de bulmuyoruz. Anlaşamadığımız il ve ilçelerde ise demokratik bir yarış için hazırlığımızı yapıyoruz.
Anladım. Hı.
Biz zaten heyetler arası görüşmelerden bir ittifak çıkabileceği kanaatinde değiliz.
Tamam neyse, o kadar uğraşamam şimdi.
Yeniden Refah Partisi 10 Şubat tarihinde yerel seçim beyannamemizi ilan edecek.
İzninizle bir gidiyorum buralarda. İşte gidiyorum.
İki parti arasında heyetler arası görüşmelerden sonuç çıkmadı.
Bir şey demeden, göz gözü görmeden ne
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç sürenin 10 Şubat'ta dolacağını söyledi. Erdoğan ve Erbakan'da gözler. İki parti arasında işbirliği için zaman daralırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefinde yine muhalefet var.
Orada birisi elmas kafa olmuş ve bana elmas kafa lazım.
Genelde farklı partilerden adayların olması oyunmuş, tezgahmış.
Çok seviyorum onu. Hadi bakalım koşalım.
Beraber siyaset yaptığı insanları ihanetle itham etmek tam bir siyasi basiretsizlik örneği.
Koş, koş, koş. Koş, koş. Güven, ne istiyorsun güven?
Recep Tayyip Erdoğan rekabet etmek yerine karşımıza çok büyük bir cephe kurarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni sözde yalnız bırakarak, geçmişte ittifak yaptıklarımızı karşımıza koyarak, onlara çok farklı imkanlar kurarak Türkiye'nin üzerine yeni bir oyun kurmaktadır.
He. PAS 1871. Sonunda birisi benim adımı biliyor. Hadi gidelim. Ödüller için denemeleri tamamla. Çıkış.
Hiçbir ülkede muhalefet partisinin çoğulcu demokrasinin bir gereği olan yarışta olduğunu göremezsiniz.
Daha sonra elmas kafa için yapacağım. Tabi onu alınca.
Çoğulcu demokrasiden kaçan yok, tam
Tersine millet iradesini ortadan kaldırmak ve yanlışa sürüklemek isteyenlerin oyunlarını görüyoruz ve bozmaya kararlıyız.
Demem şimdi. Hop hop. Yukarıda süre hala devam ediyor ama umurumda değil.
Bunlar altılı masada beraber değil miydiler? Gerekirse 16'lı masada kurarız diyenler değil miydiler? Ne oldu bunlara şimdi?
Gerçek sandıkta görülecek. İttifakı vatandaş sandıkta yapacak.
Yine aldım. Ya görev falan filan yok mu?
Seçimlerinden sonra dağılan ittifak yerine CHP tabanlı Türkiye İttifakı derken 31 Mart seçimlerine gidilirken işbirliği arayışları, kurulan her cümle seçim ayarları.
<clears throat> Şöyle find falan atabileceğim boss battle falan var mı?
Ben bunu hep söylüyorum.
Aa, dur dur dur. Şuraya ateş topuyla gireceğim.
Çünkü milletin vicdanıyla yapılandır.
Acaba bir şey olacak mı?
Bizim siyasette bu unutuldu. Sürekli bir takım entrikalarla yürüyor. Kafana göre millete söz vermeden, seçmenin kendi kararını vereceğini düşünmeden, sanki parti efendim yönetimleri ya da genel başkanları bir karar veriyor, herkes gidip ona oy veriyor.
Oha! Evet, ateş topuyla suya girersek eğer eski halimize dönüyoruz ve çok güzel. Aha, gerçek insana zor. Bu galiba gerçek insana zordu.
Öyle düşünmemek.
Öbürü kaplan mı neydi?
Şimdi görüyorum, fark ediyorum ki İmamoğlu karşısında tarihe geçecek bir ittifak var. O görünüyor yani. Şimdi bu arada da mesela yeniden Refah Partisi 10 Şubat'a kadar da süre yani.
Kardeş sen bir çekil, tamam mı? Bak sen o işi bana bırakacaksın, tamam mı?
Yeniden Refah Partisi aday çıkartmıyor.
Dur oğlum. Dur.
Merak etmeyin. Bak ben söylüyorum size.
Neyse. Aa, yeni karakter gelmiş.
İddiaya da girdim. Dem Parti ise çıkartır.
Bom bom bora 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 bom bom.
Ne bileyim mesela İmamoğlu'nu uzatınca MHP
Aa, ben bunu 4 level olunca almışım. Çoktan almışım.
Cumhurbaşkanı Partisi'nin adayını uzatılıyor mu uzatılmıyor mu?
Yeni haberim oldu.
Düşünün arka planda neler oluyor merak ediyorum.
Bam bam bara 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 bam bam.
Hepsini biliyor. Fakat bu tarihe geçecek ittifak nedeniyle herkesin memleketimin insanını tanıyorsam
Hadi yürüyün, baskına gidiyoruz. Bam bam. Aha, orada yer var. Bara bam bam baskın baskın.
bunun karşısında marjinal bir tavır takınır. O da kendi seçmen de kendi entrikasını yapar.
<laughs> Tamamdır şimdi. Aa, bir dakika, suyun üzerinde gidebiliyor muyuz?
Seçimde sandığa bir rakip Cumhurbaşkanı için de gidebilir.
Yok, suya gidersek
Yani bu kadar ittifak, bu kadar yatırım İmamoğlu karşısında İmamoğlu'nu Erdoğan'a rakip etmeli.
eski halimize dönüyoruz. Tamamdır şimdi.
Ben öyle görüyorum, öyle düşünüyorum. Çünkü çok ilginç yani şu anda siyaset tablosu.
Geldik ve fark ettim ki video çok uzun oldu.
O bakımdan izlemeye devam edeceğiz.
O yüzden bu videoyu burada bitirmeye kararı aldım.
Bakalım neler olacak. Bakalım yeni siyasi yapılar olacak. O bakımdan.
Sonraki videoda görüşürüz.